Peter Parker, Spider-Man. Güçleri ve sorumluluklarıyla sürekli sınanan bu genç adam ne kadar iyi niyetli olsa da işler onun için hep zor ve travmatik olur. Acılar, dertler peşini bırakmaz. Bu videomuzda No Way Home filmi üzerinden Peter Parker'ın vicdan azabına ve sorumluluk kavramına bakacağız. Büyük güç büyük sorumluluk getirir. Büyük gücün sorumluluğu da büyük olacaktır. Bu söz süper güçleri olan birisinin kötü adama dönüşmemesi gerektiğinden daha derin ve zor bir ahlaki duruştur. Kötü adam olmayacaksın ve elinden geldiğince insanlara yardım edeceksin. Çünkü gücün büyük olduğu için yapabilme kabiliyetin artar. Bu yüzdendir ki sorumluluk alanın genişler. Ama bu ahlaki bir duruştur ve üstüne vazife almaktır aslında. Örümcek adam gündelik hayatta yolda giderken birisini kurtarmakla ahlaki olarak yükümlüdür belki. Ama kostüm giyip tam zamanlı süper kahraman olmaya da yükümlü müdür? Gerçek hayatta dövüş sporlarında iyiyiz, kaslı ve kuvvetliyiz diye sokağa çıkıp suçluların peşinde koşmamız ahlaki bir görev midir? Ekonomi de bir güçtür. Çok zengin olmak süper güçtür. Peki bu süper güçte yapılacak yardımların sınırını ne belirler? Sorumluluk göreceli bir kavrama dönüşüyor. Yasaların önündeki yükümlülüklerimiz anlamına gelen sorumluluktan bahsetmediğimiz takdirde. O halde sorumluluk nedir? Sorumluluk baktığımız bütün kaynaklarda en nihayetinde hesap verilebilirlik ilkesine dayanır. Yaptığımız eylemlerden sorumlu olma, yasa önünde sorumlu olma, inançlı isek Tanrı katında sorumlu olma vesaire. Yukarıda sorduğumuz soruların genel cevabı ise bu hesap verilebilirlikle ilgili aslında. Sorumluluk yaptıklarımızın bedelini ödemektir. Ve özellikle Peter Parker özelinde baktığımızda yapmadıklarımızın da. 2000'lerdeki ilk filmi hatırlayalım. Hiçbir şey yapmamıştı Peter suçluyu durdurmak için. Bu olayın sonucunda Ben amcası öldü. Arabada ona meşhur lafı söylemişti. Büyük güç büyük sorumluluk getirir. Kanunen ortada hiçbir sorun yok hesap verilebilirlik noktasında. Kimse polis değilse bir suçluyu durdurmakla görevli değildir. Burada başka bir şey var. Kanunen Peter'ın yasalara uyduğu sürece herhangi bir yükümlülüğü, birini kurtarma görevi olmasa bile bir sorumluluğu vardır. Bu işte vicdandır. Peki vicdan nedir? Vicdan ahlaklı olmayı tercih etmemizin sebebidir. Yasaların olmadığı alanda yaptığımız davranışların, aldığımız kararların hesabını verdiğimiz o içsel histir. Bazı şeyler bize fiziksel olarak zarar vermese bile düşünsel olarak çok büyük acı verir. Bu vicdan azabıdır. May hala'nın önce kendi hissettiği, sonra Peter'ı aşıladığı ve bunun uğruna öldüğü his budur. Bu villainları kurtarmak onların görevi değildir aslında. Çoklu evrenlerin büyü neticesinde farklı Peter Parker'ları ve Peter'la ilgili kötü adamları aynı evrende topladığını izledik bu filmde. Ölümün eşiğindeyken buraya geldiler, iyileştirilmezlerse gönderildikleri anda ölecekler. Bu adamları kurtarmak Peter'ın görevi midir peki? Vicdanı öyle hissettiriyorsa görevi olmasa bile bunu görev edinir ve işte böylece Peter'ın sorumluluk alanı genişlemiş olur.
Büyük güç büyük sorumluluk getirmiş olur. Gücü sayesinde yapabileceği şeyler, kurtarabileceği hayatlar artmıştır. Sorumluluk alanı genişlemiştir. Ahlaki olarak da bu sorumluluğun hesabını vicdanına karşı verir. Bu sorumluluk vicdandan kaynaklanır. Yasa veya başka bir şeyden değil. Çevremize karşı hissettiğimiz bazı sorumlulukların sebebi de budur. Mesela fakirlere yardım etmek bizim görevimiz değildir. Sosyal devletin görevi ve sorumluluğudur. Ama biz biraz finansal güç elde ettiğimizde kendimizi sorumlu hissederek hayır işlemeyle sonuçlandırırız bunu. Vicdanımız el vermez. Vicdana hesap veririz. Bu filmdeki farklılık ise Peter May'in söylediklerini yaptığı halde May'in ölmesidir. Ahlaki olarak doğruyu yaptığı halde, sorumlu davrandığı halde, suçluyu durdurmayan eski Peter, Ben amcasının ölümüne sebep olmuştu. Burada ise kötü adamları May'in de isteğiyle güvenli şekilde eve göndermeye çalışan Peter, May'e sebep oldu. Aslında yaptığı hataydı. Risk aldı ve aldığı risk somut bir şekilde May'in hayatıyla sonuçlandı. Stephen Strange bu adamları evlerine geri göndermek istiyordu. Peter resmen sorumluluk alıp elini taşın altına koydu. Onu bir yere hapsederek meydan oldu. Doktor Strange sorumsuz bir adam mı? Bir grup kötü adamın hayatını kurtarmaya çalışmak yerine birincil sorumluluğu olan dünyayı kurtarmayı tercih etti. İşte bazen sorumluluk alanları da çatışır ve vicdan azabı kaçınılmaz olur. Peter da bu vicdan azabından kaçamadı. Kötü adamları anında geri gönderseler ölecekler diye vicdan azabı çekecekti. Şimdi de May öldü diye çekiyor. Evet, sorumluluklar çatışabilir. Karar almadaki öncelikler devreye girer. Peter May'in öleceğini bilseydi bunu yapar mıydı? May ölürken bile Peter'a pişman olmadığını, doğruyu yaptıklarını söylüyor ve büyük güç büyük sorumluluk getirir lafını da ekliyor. Büyük güç büyük sorumluluk getirir, evet. Ama bu sorumlulukları da önceliklendirmek gerekir bana göre. Alınacak riskler gibi. Green Goblin May haricinde bir sürü kişiyi öldürebilirdi. Elektro yaydığı elektrikle katliam yapabilirdi. Bu risklere değer mi? Sorumluluk bunları da kapsamıyor mu? İşte film bu ahlaki ikilemler üzerine kurulu. Artık ne taraftan bakmayı tercih ederseniz. Ahlaki sorumluluk vicdanla denetlenir. Vicdan olmasa yasaların olmadığı yerlerde isteyen istediği gibi davranır. Spider-Man kahraman olmaz, yasalara uyarak bu güçlerini para kazanmak için kullanırdı. Beş parasız gezmezdi. Ama ahlakı ve vicdanı var. Gücünü iyilik için kullanmayı üstüne vazife ediniyor. Sorumlu hissediyor ve gücü oranında sorumluluğu da büyüyor. Seçimlerin sonuçları da önemini kaybediyor. Bir evrendeki Peter kayıtsız kalarak Ben amcasının ölümüne sebep oluyor. Başka evrendeki Peter ise kayıtsız kalmayarak May halasının. Ama anlatılmak istenen şey aynı. Gücün varsa bir şeyler yapmak zorundasın. Sen yap, iyi niyetli ol, sonucu ne olursa olsun. Seni tüm tanıyanların unutması da olsa. Evet, bu filmin sonunda Peter'ı herkes büyüyle unuttu. Herkes tarafından unutulmak da bir bakıma ölmektir. Kendi varlığını bitiren, May'i bitiren bu olaylar sonucunda umarım Peter vicdan azabı çekmiyordur. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.